Sizlerle beraber logbait destesi ikinci oyun videosuyla karşınızdayım. Bu sefer çok daha iyi oynayacağız. Demek ki video çok izlenmedi. Bu videonun izlenmesi dileğiyle başlıyoruz. Şimdi ilk olarak şuraya bir sallayalım. Good luck. Al işte. Çok güzel. Enayi bu arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Eline verdik arkadaşlar. İlk ataktan domalttık. Şöyle. Ama bu çok kötü bir oyuncu ya. Saldıysa saldı büyük ihtimalle. Pekka hadi oğlum, bir iki üç. Evet arkadaşlar, ilk maçtan üç taşımızı aldık. Şimdi çok kolaydı. iki yıldız. Bir bakalım bir şey verecek mi? Açıyoruz. üç emoji. Evet, başını verdi. Oo, şampiyon kart. Bir dakika. Bize ne vardı? Ha, sekiz tane lazımmış. Evet. Şimdi ikinci maça geçelim. Gene göstereyim bu destenin kudretini arkadaşlar size. <clears throat> Sokak. Adamın ismi Oak mı? Bu ne amına? Türk bayrağı koymuş. Türk değil ama. Oo, oo, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Ne atıyor? Aman Allah'ım. Arkadan bir de balıkçı aslında ben bunu feriştahını sikeyim. Oo, oo. O kemiği pek Retronu. Ananı avradını. Vurdurmadık. Cellat bayağı bir vuracak ama ya. Ona yapacak bir şey yok. Bir, iki vurma, iki vurma. Orospu çocuğu. Neyse. Atak de şeyini alacağız. Ya kahpenin evladında Tesla da var. Arkadaşlar geçmiş olsun. Bu maç gitti.
Bari prensesle vuralım. Hadi bakalım atak back. Şimdi size çok güzel bir taktik göstereceğim bu yavşağa karşı. Vuracak ya, vuracak, vuracak. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir. Çok güzel. Bir tane vurdu. İki tane vurdu. Üçüncüyü de vurdu. Çok iyisin be aslan evladım. Şöyle top, topa çekelim. Çok güzel. Bir tane vurur o. Ha, anca bir tane vurur. Çok güzel. Şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Top, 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 top. Çok güzel. Domalttık, domalttık. Evet. Destenin ikinci maçı da efsane arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu maçta bittiğine göre kutumuzu açalım ve yavaştan videoyu kapatalım arkadaşlar. yedi tane kart geldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.